Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün sizlerle birlikte Zula rekabet atıyoruz. Ee, bir dakika, silah seçtim. Bugün sizlerle birlikte ilk videomuz, ilk videomuz değil ama ikinci videomuz olarak, yani sesli olarak ilk videomuz. Evet, adam bize güzel bir S attı. Ee, <clears throat> bugün e, ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. E, aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Açıklamaya da Discord adresimizi koydum. Oradan hep birlikte oyunlar oynayabiliriz. Ee, veya canlı yayın yaptığımda katılabilirsiniz. Evet. Biraz video troll oldu. <laughs> Biraz konuşmam acayip olabilir. Gel gel. Allah aşkına gel. Rushladık ve aldık arkadaşlar. Ee, videom gerçekten güzel olmayabilir ama e, ilk videom olduğu için bence anlaşılabilir bir şey olmalı. Yani anlayışla karşılamanızı isterim. Abi adam çok iyi oynuyor bu arada. <clears throat> Evet. Bundan önce benim bir Minecraft kanalım vardı. Gerçekten güzel ilerlemiştim ama bıraktım. İnşallah bu kanalda ilerlemeye daha da devam ederiz. İnşallah hayırlısıyla güzel bir kanal olur. Ben güzel bir kanal olacağını düşünüyorum. Ee, bundan önce bir sürü video denemesi yaptım. Bundan daha akıcı konuştum ama e, o dündü. Dün biraz, yani dün daha yıktım en azından. Evet, adam nerede? Adam nerede? Çıksın. Ee, kanalımda sadece Zula videoları değil, birçok oyun bulunduracağım. Ee, içerik yorumları atabilirsiniz. Daha iyi, aslında kanalım yeni olduğu için e, içerik konusunda sıkıntılar yaşarız. Çünkü <laughs> bu videoyu daha bir iki kişi falan izler diye düşünüyorum. Ama ilerleyen zamanlarda daha çok kişiye, kitleye ulaşırız inşallah. Adam bir yerde pusuyor.
Ee, Discord adresimizi katın bence. Aşağıda açıklamada bırakacağım. Ee, iki günde bir video atacağım. Videolarıma da konuklar almayı düşünüyorum sıklıkla. Canlı yayınlarıma da on kişilik bir grup katılabilir. Videolarıma da en fazla beş kişi. Şu anlık öyle Discord'um ayarlarına geldiğimizde. E, Discord'u yapmak için bir iki gün uğraştım gerçekten. Yapabildiğim yaptım, kalitelidir diye düşünüyorum. Bence kaliteli bir Discord adresi. <clears throat> Ee, oradan katılırsanız işte canlı yayınlarıma, videolarıma konuk olabilirsiniz. Zaten şu anda konuk katılacağını arkadaşlarımdan katılır çünkü yani ilk videomuz zaten kanalda büyümedi. Yani ne büyümesi, daha yeni başladık. Sıkıntılı bir dönem. Şu an video çektiğim şu anki zamanlar. İnşallah ileride izleriz, güleriz bu videolarıma. İnşallah umduğum gibi güzel bir kanal olur. Olabildiğince kaliteli yapacağım videolarımı. Ee, kendimi geliştirmem gerekiyor. Çünkü uzun süredir video çekmiyorum ve ne yapacağım hakkında hiç bilgim yok. Editlemeyi neredeyse tamamen unuttum. Ee, uzun bir eğitim sürecinde yani geçmem lazım YouTube için. Abi işte ben burayı sevmiyorum. Aynen, bende ping var galiba. Çünkü geç algıladık. Ee, ekipmanlarım şu anlık orta düzeyde. Bence kötü değil ama daha iyisini yapabiliriz. Canlı yayınlarımda bağış toplayacağım. Evet, adam on üç canı varmış. Ee, arada bir çekiliş de yaparım canlı yayınlarımda. App'in çekilişleri ya da başka oyunlarla ilgili. Aldık. Adam altmış üç seviyeymiş ama galiba ilk eli benim de ilk elim ama. Yani benim diyeceklerim bu kadar. İlk videom olduğu için de ne konuştuğumu anlayamamış olabilirsiniz. İlk videom gibi geliyor şu an. Hoppa. Abi şu an bunu vuramadık ya. Çok kötü oldu. Aa işte. Benim sniper kötü ya.
İnşallah kanalımız kaliteli, büyük ve yani içerikler bakımından güzel kanal olur. Ama e, videolar konusuna geldiğimizde ise daha çok Zula videoları çekeceğim. Bu konuda ben böyle düşündüm. E, zaten e, kanalımız zaten genelde Zula içerikli olacağı için Zula kan-, Zula tuber olur mu inşallah? Ya hedeflerim çok büyük. Benden bahsedecek olursak ben dokuzuncu sınıfa gidiyorum. Ee, bu seneki eğitim öğretim yılında e, sadece haftada bir video gelmesi ihtimal konusu. Ee, kanalımın gerçekten o süreç içinde büyümemesi kötü bir şey. İnşallah da e, boynum eğik düşmem bu YouTube konusunda. Dediğim gibi e, bu kadar. Bu videoda dediklerim, diyeceklerim. E, aşağıdan da Discord adresimize katılmayı unutmayın. Gerçekten güzel şeyler var. Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki Discord adresimize hepinizi bekliyorum. Ve bu ilk iki gün içinde Discord'a gelen herkes V I P yapacağım. İki günlüğüne ama. İlk iki günde gelene iki günlük V I P. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.